Geleceğim.
İnşallah.
Astım ve alerji rahatsızlıklarına yönelik sıfalı kür. Ne demek bu sıfalı?
Şifalı kür efendim.
Şans.
Noktayı unutmuşlar.
Ben bu sıfa ne diyorum ayol?
Evet, evet.
Sıfa mı diyorum, sıva mı diyorum, bu ne diyorum ayol? Peki ne yapsınlar? Önce malzemeleri söyleyelim.
Tabii. Bakın şimdi malzemelerimiz var. Orada bir verirlerse. Astımınız, alerjiniz var. Mesela geceleri uyuyamıyorsunuz. Öksürüğünüz var. Çocukların kuru öksürüğü var. 2 tane kür vereceğim size. Bunları başka yerde hiç yazmadım.
Evet.
Sadece Şifalı Bitkiler kitabımda bu kürlerin farklı boyutları var. Gördüğünüz gibi bakın burada 10'ar adet,
Karanfil. Karanfil.
evet, karanfil, karabiber.
10 adet karabiber. Karabiber derken şey mi olacak 10 adet?
Bakın burada karabiber bu şekilde.
Hani çekilmemiş.
Tabi gördüğünüz gibi maalesef karabiberde de sıkıntı var.
Çekilmemiş böyle bak.
Böyle yakından gösterirlerse arkadaşlar, yani tane bir şekilde olsun.
Böyle. Çekilmemiş.
Bunun da hileleri var, içine bir takım şeyler katılabiliyor.
Evet. 10 gram zencefil. 5 adet kabuk tarçın.
Evet, burada gördüğünüz gibi bu çok önemli kabuk tarçın.
Şöyle. Görüyorsunuz. Ben bunu çok seviyorum. Normal çay bile içerken şöyle sallayın bir tane. Çok faydalı.
Zaten işte normal halde de bunu karanfille birlikte içtiğinizde bile çok iyi netice alırsınız ama biz size daha çok güçlü bir formül veriyoruz.
Peki 5 gram ısırgan otu, 5 gram
Hibiskus koyuyoruz.
hibiskus,
10 gram zerdeçal, 10 gram ekinezya, 5 gram ayva yaprağı burada var, 5 gram alıç yaprağı, 1 gram da kekik koyuyoruz.
zerdeçal, ekinezya, ayva yaprağı, alıç. Ne yapacaklar?
Bunların hepsini 1 litre, bakın orada 1 litre bir suyun içine koyacaklar. 3 dakika, yani taşımlık, 3 taşımlık bunu bir kaynatacaksınız.
Sonra?
Kaynattığınızda bunu süzün içinden. Her gün bir fincan, bir ılık suyun içine bir fincan dökün. Bunu 3 hafta için bakın. Hayatınız değişecek. Cildiniz, renginiz, nefes almanız, akciğerleriniz. Bakın karanfil, karabiber, zencefil, tarçın, ısırgan, hibiskus, zerdeçal içinde. Ekinezya tamamen üst sonu, ayva yaprağı, alıç, bilhassa ve kekik. Bunu içtiğinizde o rayha her içişinizde ağır ağır balgam, hatta biraz da meyan kökü atın içine, bir kök meyan kökü atsınlar.
Peki bunu da günlük mü hazırlasınlar yoksa hani biraz yapsın ha?
Hayır, bunu yapabilirler. Kaynatıp yapacaklar, bir sürahi alıp buzdolabına koyacaklar. Sabah akşam, sabah akşam bunu tüketeceksiniz.
Tüketin. Bu hastalığı olan çocuklarına da yapsın mı?
Bakın. Kesinlikle çocuklara da bunu az bir şekilde bunu verdiğinizde Artık o astım nöbetleri kalkacak, öksürükleri gidecek. Çok çok önemli. Üzülüyoruz çocuklarımıza. Bunu mutlaka yapın. 3 hafta devam edin. 15 gün ara verin. Bu kış günlerinde çok güzel bir gece içeceği olarak.
Hiçbir zararı da yok üstelik.
Bunu soğuk içmeyin. Yine bir kaynar suyun içine o sıcak suyu dökün. Ilık halde içmenizi, hatta içine bir kaşık da bal koymanızı da yine öneriyorum.
Nasıl? Hocam onu anlamadım. Kaynayan suyun içine mi atalım?
Şimdi bir bardak kaynar suyunuz var.
Evet.
İçine bundan bir fincan koyuyorsunuz.
Ha, karıştırın.
Seyretmiş oluyorsunuz. Onu içiyorsunuz çay olarak. Soğuk olduğu için içmeyin diyoruz. Bu çok önemli. Bunun yanında çok önemli bir formül veriyorum. İlk defa bakın, turp. O gece öksürüğü olan, kuru öksürüğü olan çelimsiz çocuklarda bu turpu, kara turpu alıyorsunuz. Burada balımız var. Bakın çok önemli. Bu balı buradan bunun içine koyuyorsunuz.
İçine oyduk ama gösterelim.
Tabii. Bakın içini oyduk.
Bakın içine oyduk.
Buraya bunu koyuyorsunuz. Geceleyin bunu buraya koydunuz. Çok çok önemli. Ve bunu kapatıyorsunuz. Tekrar ağzını burada bu şekilde kapattınız.
Evet.
Bunu böyle bir bardağın üstüne koyuyorsunuz. Altını kesiyorsunuz.
Boş boş bardak.
Altını kesiyorsunuz. Bakın bu altı kesildi gördüğünüz gibi.
Evet. Evet.
Boş bardağa koyuyorsunuz. Her gece bir turpu sabahleyin geceden böyle yapıp buraya koyun. Sabahleyin bunun içinde çıkacak bir su çıkacak. Bunun içinde.
Hadi be, bu turp su mu bırakacak?
Evet, turp bu içindeki bal biliyorsunuz. Kur'an'da bile bal atan şifa kaynağımız.
Evet, sonra suyu.
Binlerce çiçekten alınmış bütün vitaminler, mineraller hepsi içinde. Bu suyu ılık bir suyun içine dökün, çocuğunuza içirin. 2 yaşından ölene kadar herkes bu kürü yapabilir. Bu çok çok önemli. 2 yaşından ölene kadar bunu herkes yapabilir. Hemen sabahleyin yine bir tane turp içine bu balı koyun, onu içirin. 7 günde çocuğunuzun o öksürüğü, kuru öksürükleri, astımı, alerjisinde neler olacak bir görün. Hocamız der ki turp yiyin, yiyemeseniz tarladan geçin diyor. Dünyada bakın Regard Berg'in bir listesi vardır Hamburg laboratuvarında. Dünyanın en alkali bitkilerinden birisi turptur.
Evet.
Bilhassa kanser hastalarında bile bunu yine öneriyoruz.
Çok da kolay gördüğünüz gibi.
Çok çok önemli. Bu turpu da yapmanızı sizlerden istiyorum.
Peki efendim.
Yapın, şifa bulun diyoruz.
Yine Kainat Eczanesi'ni ayağınıza getirdik gördüğünüz gibi. Türkiye'nin Lokman Hekimi o. Profesör Doktor Ahmet Maranki hocamıza teşekkür ediyoruz.
Pazarımız.